Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile birlikteyiz. Veya bu benim ikinci çekişim çünkü ben bir ayar yaptım videonun kalitesini biraz arttırmak için ama kayıt sadece sesimin kaydını almış ve videonun kaydını almamış. O yüzden benim modum biraz aşağılarda. Ama bu bölümde yaptığım şey size göstereceğim. Bu bölümde dur, başlamadan önce aşağıdaki Discord linkinden benim Discord kanalıma gelebilirsiniz. Orada çekiliş yapmaya çalışacağım. Bir çekiliş 200 TL'lik cüzdan kodu çekilişi yapacağım. Ve onu orada duyuracağım Discord'dan. O zaman o yüzden Discord'umuza gelip oradan bize de destek de edebilirsiniz ve belki 200 TL'lik Steam cüzdan kodunu kazanabilirsiniz. Başlamadan önce diyeyim ki yani dediğim gibi bir tarla yaptık. Şu biçimde bir tarla yaptım. Yani böyle biraz böyle bunun şu tarlamız gibi bir şey olacaktı. Ve tam kendimi bir demir set yapacağım ama videonun kaydı gitti. Baktım videoya, baktım videonun kaydı alınmamış. Sadece benim sesimin kaydı alınmış. O yüzden benim moralim tam bir gitti. Ama bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Burayı size gösterecektim. Böyle bir şekil yaptık. Böyle gidip biraz koyun buldum. İnek ve tavuk bulduk. Ve şurayı böyle biraz kolayca bir şekil verdim. Aynı şu tarlanın şekli gibi. Ve bunu bitirdiğimde hemen bir demir seti yapacaktım ama bir videonun kaydı gitti. O zaman buradan kendime ben bir demir set yapayım. Yaptıktan sonra da yani bir videonun bütünü gittiği için ben şey yapacağım. Bir keşife gideceğim. Keşif yapacağım. Neler yaparız? Yani neler buluruz bakacağız. Değersiz şeyleri buraya atacağım. Bu yemekleri kendim alırım. Bunları şimdi buraya at. Demirler buraya gidecek. Şurada buğday, büyüyen buğday var mı? Büyüyen buğday varmış. Şu büyük. Şu büyük.
Tamam. Çünkü bu buğdaylarla şey yapacağım. Balya yapacağım. Buğday baylası. Tam üstümde 10 tane var. Bir tane yapabiliyorum. Bir tane daha yaptık. Güzel bir şekilde burayı böyle süsleyeceğiz. Bunu kır, bunu koy. Buraya da bir tane koyduk mu güzel bir şekil verecek. Ben şimdi diyorum ki bir keşfe gidelim. Bir evimizin yanları falan, yani evimizin yakınlarında bir şeyler var mı? Videonun başında dediğim gibi yani bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Siz de o çekilişe katılmak istiyorsanız Discord kanalıma gelip oradan katılabilirsiniz. Ne zaman açar, ne zaman başlarım o çekilişe? Salı günü filan. Salı günü başlayabilirim. 13'ünde. Bir o da ne? Oy, ödüm koptu. Ödüm koptu. Konumumuzun SS'i var. O yüzden dümdüz bir gidelim bakalım nereye keşfedebiliriz. Nerede neler var neler yok. Burada bir tane maden var. Bir köy gibi bir şey bulursak çok güzel. O köyden havuç bulup çiftliğimize şey koyabiliriz. Çiftliğimize inek değil de adı ne? Bu domuz koyabiliriz. Bunları öldüreceğim. Çünkü ineklerimiz çiftliğimizde olduğu için bunları öldürebiliriz ki bize biraz yemek versinler. Burada biraz kazma, oyun biraz kasıyor çünkü buraya hiç gelmediğimiz. Aa, yağmur yağıyor. Şansa bak ya. Tamam, sıkıntı değil. Biz buradan geldik değil mi?
Bir bakalım burada bir şey var mı? Burada büyük bir havuz gibi bir şey var. Burada şeker kamışı var mı? Varsa biraz alalım. Kitaplık için bize fazlasıyla lazım olacak. Şeker kamışı. Koyunları öldürmeyeceğim. Koyunları öldürmemize gerek yok. Aslında gerek var da şimdi yapmayacağım. Tamam. Burada biraz şeker kamışı bulduk. Hoppa. Şeker kamışı burada da. Burada da biraz şeker kamışı var. Buradan oraya zıplayabildim, tamam. Geriye bir doğru bu gölün kenarından yavaş yavaş bir gidelim. Bakalım eve doğru bir şeyler karşımıza çıkacak mı? Burası çıktı. Biz zaten en son buraya girmedik mi? Sanki öyle bir şey yaptık. Yoksa burada, yoksa şuna mı girdik? Buralara bir yere girdiğimiz var. Bir bakalım burada başka neler neler var. Burada biraz karpuz var. Biraz ekstra yemek. Tamam, güzel. Aslında evi de kaybetmek istemiyorum. O yüzden biraz eve doğru bir yol yapacağım. Ay, köpekçik, hayır. Burada köpekler mi var? Dur. Şimdi ev orada bir yerde olacak. Tamam, ev orada. Tamam, burayı unutmayacağız. Bizim girdiğimiz yer burası mıydı? Yok, burası değildi. Bir eve doğru bir gidelim. Uyuyabiliyorsam bir uyuyayım. Çünkü bu grafiklerle oynanılmaz. Yani bu hani yağmur şeyle. Yok.
Tamam o zaman aslında şu yukarıya doğru bir gitmek istiyorum. Evet bakayım. Uf. Güzel gözüküyor ha. Temiz baya bir güzel gözüküyor. Aha burada demir var. Demirleri alacağım. 8 tane demir çıktı. Güzel. Bir buraya zıplayamadın ya. Oo, burada baya bir demir var. Bu iyi bir şey. Demirlerden o zümrüt mü o? Evet. Zümrüt de çıkmış. Ama zümrüte şimdi o budur. Zümrüt alınır ya. Bir köy bulursak yani şey yapacağız. Köylü takas farmı yapacağız. Bu ne? Lazım değil. Boş bir malzeme. Ama benim bulmak istediğim şey ya. Bir köy. Akşam olduğunda hemen uyumayacağım. Biraz kemik bulmaya çalışacağım. O köpeği almak için. Kafam o köpeğe takıldı. Vallahi o köpeği ben istiyor. Ben istiyor. Dur, orada köy mü gördüm? Yanlış görmediğimi söyle. Lütfen yanlış görmediğimi söyle. Bunu kulağın cobblestone. Aa, evi değilmiş. Şu çatı gibi gözüktü ya. Ama tabii ki de çatı değil. Bir ağaç. Burada biraz belli yaptık mı? Şimdi akşam oldu değil mi? Akşam yavaştan oluyor. O zaman biz bir eve doğru gidelim.
Biz eve doğru gidelim. Bir şey bulursak adı ne? Bir dur, kemik sesi geliyor. Skeleton bulursak öldürelim. Buradan skeleton sesi girmişti ya. Yoksa ben yanlış mı duydum? Galiba yanlış duydum. Tam burada zombiler var. Zombiler varsa şeyler de gelecek. Creeper var. İp bana lazım olur. Bu da patlasın. Tavuk. Yumurtalar alırım. Skeleton. Kaç verdi? Kaç kemik? Hiç kemik vermedi. Şansımıza işte. Bu bendeki şans. Orada bir tane daha skeleton. Yok, tavukmuş ya. Zombiler istemiyorum. Bana skeleton ver. Valla buradan baya bir yumurta topladık. Yani akşam da çok kötü bir hava ya. Ay siktir. Buraya gelsem skeleton gelir mi? Oo, bulamadık. Skeleton. Bir eve geldim. Bir şu yemekleri pişir. Kömür burada vardı tabii ki. Tamam, şimdi gidip skeleton. Aha. Oo, burada baya bir skeleton çıktı. Tamam, hop hop. Tamam, 3 oldu. Ay siktir. Dur.
Siz bir patlayın. Tamam. Skeleton nerede? Skeleton orada. Patlama patlama ay ananı. O küfür için küfür ağzımdan gelmeyecekti. Ya yanlışlıkla geldi. Sonraki şimdi köpek evcilleştirirsek şey yapacağım. Köpek sonraki bölümde bir tane köpek kulübesi yaparız. Ve kulübeleri. Şimdi bir gidip 5 tane şimdi uyuyabilirim. İp ne kadar? İp 7 tane. Biri yay ve balık oltası için yeterli bir miktar. Şimdi gidip uyulabilir. Tamam. Of, sabahları burası çok güzel ya. Şimdi ben ne yapacaktım? Gidip köpek sahiplenecektim değil mi? Üstümde 5 tane var. 5 taneden bir tane çıkması gerek. Yani bir tane evcilleştirebilirim. Burada hiç ölü skeleton da yok. Orada bir tanesini öldüğünü gördüm. Skeleton miydi o? Hayır ama burada bir yerde köpek olacak. Aha. Gel bakayım köpecik. Bir. Dur. Burada dur. Bir. İki. Aha. Benimle gel. Oturma gel. Hı. Bir tane daha köpek evcilleştirebilir miyiz varsa? Aha dur. Lütfen. Ben de şimdi 1, 2, aha. 2 tane köpek yeterli mi?
Dur bir şey deneyeceğim. Şu ikisini evcilleştirirsem. Benimle gel. Bir. Oo tamam. Ne kadar oldu? 2 tane 3 mü oldu? Bakayım. Aa küçücük. Minik. Tamam eve gidelim. Eve gidelim. Evde videoyu sonlandıralım. Sonra da sonraki bölüm için ben bir köpek kulübesi bir de bakacağım. Tamam. Sen burada otur. Gel gel. Kıs, kıs, kıs. Sen burada otur. Sen benimle gel. Köpekçik. Sen buraya gel. Sen de burada otur. Dur. Gel gel. Tamam. Siz üçünüz burada oturun. Vay, çok güzel bir yer oldu. Tamam o zaman videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videonun başlangıcında dediğim gibi alttaki linkten Discord kanalıma gelirseniz orada bazı çeşitli çekilişler olacak. Oraya da katılabilirsiniz. O zaman hadi hoşça kalın ve bay bay.